ŞirinBaba. Merhaba.
Selam.
Selam. Yeteneğin ne?
Öncelikle ŞirinBaba olmam. Ve ayrıyetten şunu ben de yapabiliyorum. Sadece o yapamıyor.
Aynı anda iki yetenek yok artık.
E, ve şarkı da söyleyebilirim senin için.
Böyle yaparak söyle. Böyle yap. Şirin Baba'yı göster ve şarkı söyle aynı anda.
Tamam. Ee, başlıyorum o zaman.
Parmağı yap.
Arkadan bir e, beat'imi vereyim mi?
Ver.
Beat'imi veriyorum. Ee, dur. Şu gürültü azaltmayı kapatayım. Ee, evet. Başlıyorum. Ee, verdim. Dur bir dakika.
Bekliyorum.
Yes! Eşeği saldım çayıra. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördüğünü düşe hayra, yoranında avradını. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördüğünü düşe hayra, yoranında avradını. Münkür münafıkın soyu, yaktı harap etti köyü, mezarına bir taş suyu, dökenin de avradını. Münkür münafıkın soyu, yaktı harap etti köyü, mezarına bir taş suyu, dökenin de avradını.
Teşekkür ederim geldiğin için. Chat'te teşekkür ediyor. Bence güzeldi chat. on üzerinden puanlayın. Evet. Centor Burak merhaba. ŞirinBaba yüzünden ko-